Gözlerim kan kırmızısı bir ışığın kucaklayıcı seline kapıldı. Bilincim karanlık bir labirente giriş yapmış gibi kayboluyordu. Ancak hala önceki anların acı hatıralarıyla dolup taşıyordu. Mount Massive adlı psikiyatri hastanesindeki o kabus dolu günler beni bir bilgisayar mühendisi olarak başladığım yere geri götürdü. Ancak artık bu karanlık yerin pençeleri arasında sıkışmış, varoluşumun temellerini sarsan bir yabancı olmuştum. Adım WAYLON Park. Bir bilgisayar mühendisi. Hayatımın büyük bir kısmını teknolojinin sakin dünyasında, kodların ve algoritmaların arasında geçirdim. Bilgisayar ekranlarının ötesinde rutin bir yaşam sürerken gökyüzündeki gri bulutların altında gizli bir kabusun yavaşça belirmekte olduğunu fark etmedim bile. Mount Massive adlı psikiyatri hastanesi benim için sadece uzaktan bakıldığında görülen bir yapıydı. Dışarıdan bakıldığında sakin bir hastane gibi görünse de içerideki gerçekler karanlığın ve çürümüşlüğün en derin köşelerini barındırıyordu. Ancak bu gerçeği bilmem hayatımın kökten değişeceğini ve içsel bir kabusla yüzleşmek zorunda kalacağımı tahmin etmemi sağlamıştı. Her gün bilgisayar başında kodlarla dans ederken hiçbirimiz aslında içsel dehlizlerimizi tam olarak keşfetmiyoruz. Ta ki bir gün karanlığın içindeki kapıları aralamaya karar verene kadar. İşte o an geldiğinde sakinliğin yerini dehşet aldı ve Mount Massive'in koridorları beni içine çeken bir çılgınlığın dünyasına dönüştürdü. Teknolojinin dingin dünyasından çıkıp bu dehşet dolu yerde hayatta kalmak için mücadele ettim. Bilgisayar ekranının ötesinde gerçekle yüzleşme kararı aldım. Kabusun derinliklerinde, hayatımın bu yeni bölümünde ben, WAYLON Park, bir bilgisayar mühendisi olarak başladığım hayatın sadece bir geçmiş olduğunu anladım. Şimdi Mount Massive'in karanlık koridorlarında teknolojinin ötesinde bir gerçekle yüzleşmenin zamanı gelmişti. Bilincimi kaybettiğim anda gözlerimi açtığımda kendimi bir hücrede bulmuştum. Walrider projesinin kurbanı olmaya mahkum edilmiştim. Yanımda çığlık atan bir deli, Gluskin, vahşi güzelliğiyle karşımda duruyordu. Bir çıkış yolu ararken karşıma çıkan testereli adamın vahşi tebessümü korkuyla titrememe neden oldu. Ancak ben bu dehşetin içinden kurtulmak için çabalıyordum.
Mücadele dolu anlarda çevremdeki boş koridorlarda yankılanan adımlarımın arasında Chris Walker'ın soluğu ensemde tüylerimi diken diken etmeye yetmişti. Her an onun pençelerinin uzanabileceği bir karanlıkta hayatta kalma içgüdüsüyle dolu bir koşuşturmacanın içindeydim. Kadınlar koğuşuna düşerken zeminin titreyişini hissederek bir anlığına içsel bir karar verdim. Düşüp çatıya inmeyi reddedip kendimi bu karanlık labirentin derinliklerine doğru bıraktım. Orada hüzün dolu çığlıkların karıştığı bir atmosferde Walrider'ın zorbalıklarını daha da yakından tanıdım. Gluski'nin sapkın oyunlarına tanıklık etmek gerçek bir kabusa dalmış gibi hissettiriyordu. Kaçarken Walrider'ın karanlık gölgesi adeta benimle dans ediyordu. Her köşede, her karanlık geçitte bu dehşet verici varlık beni takip ediyordu. Çürük koridorlarda nefes nefese koşarken kapının ardında bizi bekleyen çılgın bir dünya olduğunu biliyordum. Kaçışın kapıları önümüzde belirdikçe geride bıraktığımız dehşetin ve çılgınlığın izleriyle dolu bir dünya adeta kendini gösteriyordu. Belki de bu çürük yerden kaçmak sadece bir son değil, aynı zamanda başka bir kabusun eşiğiydi. Aksiyonun, gerilimin ve karanlığın içinde hayatta kalma savaşımız daha da çetinleşiyordu. Radyo odasında müdürümün müdürü gerçekleri ifşa etme çabalarımı boğmaya çalıştı. Sesini duyduğumda içimde yükselen umut onun hükmetme çabalarına karşı direnç gösteriyordu. Ancak onun zulmünden kurtulup Chris Walker'ın nefret dolu pençelerinden kaçtıktan sonra bir an için nefes alabilmiştim. Odağımı kaybetmeden önce radyo odasının köşesinde solgun bir ışık belirdi. Belki de gerçekleri ifşa etme çabalarımın bir ödülüydü. Belki de kurtuluşun ta kendisiydi. Ancak bu umut ışığı Walrider'ın ölümcül varlığının gölgesinden kaçarken tekrar söndü. Karanlık koridorlarda yankılanan adımlarımla kaçarken geride bıraktığım radyo odası sadece geçici bir sığınak olmuştu. Zulmün ve karanlığın hala bizi takip ettiği gerçeği içimde bir çaresizlik hissi yaratıyordu. Sonunda damadın yani Gluski'nin sapkın oyunlarından kaçarak bir asansör boşluğuna düştüm. Bu kaçış ağrılı ve çaresiz bir mücadeleydi. Acı her adımda daha da keskinleşirken yaşadığım kabus sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel bir çöküşe işaret ediyordu. Gluski'nin elinden kaçarken yaşadığım dehşet hatıralarımı paramparça etmiş, zihnimi bir labirentin içinde kaybolmuş hissettirmişti.
Dolaba saklanarak bir anlığına nefes aldım. Ancak bu nefes sadece bir mola gibiydi. Çünkü bu karanlık dünyada güvenli bir liman yoktu. Belki de en zor anlarda umudu kaybetmeden karanlığın içinde yol almaya devam etmek gerekiyordu. Oyunun içindeki bu dramatik olaylar sadece hayatta kalmaya değil, aynı zamanda zihinsel dayanıklılığı sınama çabasına dönüşmüştü. Bu nasıl bir oyundu? Son sahnede Miles Upshur'ın bedeniyle birleşen Walrider intikam ateşiyle parlıyordu. Gökyüzünü kızıl bir öfkeyle aydınlatıyordu. Bu, müdürün müdürünün zulmünün ödenmesi anının ta kendisiydi. Walrider'ın ölümcül gücü adaletsizliğe karşı bir tepki olarak doğmuş, karanlık koridorların içinde haklı bir intikamın yankılarını taşıyordu. Kaçışın sonunda Miles'ın jipine binip uzaklaşırken geride bıraktığım karanlık dünya artık benim için bir hafıza olmaktan çıkıyordu. Ancak bu kaçışın ardında gerçek düşmanın beklediği başka bir savaşın olduğunu biliyordum. Murkoff'un özel askerleri sadece insanlığın değil, aynı zamanda benim de sonumu getirmeye kararlıydılar. Walrider, Miles Upshur'ın gözlerinden bu karanlık hikayenin sonunu yaşadık. Bedenimizden ayrılırken içimizdeki karanlıkla birlikte geride bıraktığımız dehşetin izleri bilgisayar ekranında belirdi. Ancak bedel ödenmiş olsa da gerçeklerin ışığı hala titreyen bir mum gibi parlıyordu. Finalde karanlık koridorlar ve çürük odalardan sıyrılırken anladım ki bu sadece bir hikayenin sonu değil, aynı zamanda bir başlangıçtı. Geride bıraktığımız kabusun izleri bilgisayar ekranında titrek bir şekilde sona erdi. Ancak bu sadece bir sayfa kapatmak, gerçeklerle yüzleşmek ve karanlıkla barışmak anlamına geliyordu.
But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you?